Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef kötü bir gelişme ile karşınızdayız. Yapılan araştırmalarda koronayı yenenlerde üç hastalık meydana geldiği ve bu hastalığın sıklıkla görüldüğü yapılan incelemelerde şu ana kadar altmış iki bin kişinin incelendiği ve altmış iki bin kişide üç ay sonra karşılaştıkları en yaygın hastalıkların anksiyete, depresyon ve uykusuzluk olduğu açıklanmış durumda. Yapılan açıklamalara göre A A'nın haberinde yapılan bir araştırma koronavirüs covid on dokuz hastalarının yüzde yirmisinin iyileştikten sonra zihinsel rahatsızlıklar yaşadığını ortaya çıktığını dile getirdi. Yayımlanan bir araştırmada koronavirüs hastalarından yüzde yirmisinin iyileştikten sonra zihinsiz, zihinsel rahatsızlıklar yaşadığı açıklanırken koronavirüs teşhisi konmuş altmış iki binden fazla kişinin kayıtlarının incelendiği araştırmada teşhis konulduktan sonraki doksan gün içerisinde görülen en yaygın rahatsızlıkların anksiyete, depresyon ve uykusuzluk olduğu gözlemlendiği açıklanmış durumda maalesef. İngiltere'nin Oxford Üniversitesi psikiyatri profesörü olan Paul Harrison, insanlar koronavirüsten kurtulduklarında daha büyük zihinsel sağlık sorunları yaşayabileceğinden endişeleniyorlar ve bulgularımızın bunun muhtemel olduğunu göstermekte. Bundan dolayı koronavirüsten kurtulmuş insanların tekrardan bir test yaptırmaları, genel olaraktan vücutlarındaki bütün organlarının test yaptık-, yaptırmalarını ve check-up'a girmelerini önerdiğini de açıklamış durumda. İnşallah böyle bir sorunlarla karşı karşıya kalmayız ama maalesef gelin görün ki koronayı yenmekte bir çözüm olmuyor. Koronayı yendikten sonra da başka bir rahatsızlıklardan da karşı karşıya gelebiliyoruz. Koronanın bıraktığı izler bizde maalesef kalıcı olaraktan devam etmekte. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.